Saran Efsane benim. Saran Efsane benim demiştim Boralo. Sana reddettin. Beni küçümsedin. Artık gerçek gücümü gösterme vakti.
Sete senin hakkında her şeyi biliyorum Boralo. Seni öldüreceğim. Saxley sadece karanlıkta kaybolduğunda ışığı araman seni kurtaracak. Eğer kılıcı başkaları ile paylaşırsam bir daha beni göremezsin.
Kinder Pingui, masum kaçamakların çikolatalı keyfi.
Mesajımı aldın Boralo. Cesaretini takdir ettim. Ama işimiz burada bitmedi. Bize hala daha lazımsın. Dördüncü boyutta ihtiyacım olan şeyi bana sen vereceksin. Koca adamı öldürdüğümde sohbette çıkan mesajı hatırla. O mesaj senin amacıma ulaşmanı sağlayacak Boralo. Bazı kodlara ihtiyacım var ve ilk olarak Wildfire'ı aktif etmelisin. Sohbete bunu yaz. Eğer başarılı olursan varlık aktif olacak. Onları öldür ve garip parçalarını düşür. Topladığın bu parçaları ise küçük kıza ulaştırman gerekli. Sana onu bulmalıyız demiştim. Onu yenebilirsin Boralo. Biz bir takımız. Onu yenmeliyiz Boralo. Biz gerçek efsaneleriz. Seninle tekrar iletişime geçeceğim Boralo. Bu kapıyı açmak istediğini biliyorum Boralo. İçeride seni bekliyor olacak ama o kapıyı açman gerek. Ve bunu nasıl yapacağımı bilmiyorsun Boralo. Bu odayı bulman gerekli. Ve gördüğün bu garip varlığı öldürmelisin. Bunu yapabilirsen 0032'nin odasına girebilirsin. Dikkatli ol Boralo. Bu evde yalnız değilsin.
Yüce Usta'nın bize verdiği 8 saatin sonuna
Sana söylemiştim Boralo. Beni kimse öldüremez. Evrendeki en güçlü efsane benim demiştim. Bana inanmadın. Bunun cezasını çekeceksin Boralo. Evren benim kontrolüme geçecek ve sen benim için çalışacaksın. Beni öldürmek için 48 saatin var. Onu yok etmenin ise tek bir yolu var. Bu okları hatırladın mı Boralo? Sadece hayal et. Beni buna dönüşüyor. <laughs> Onu öldürdüğünde bizden çaldığı göz bloğunu geri alırız.
Onu bana getir. Dediklerimi yapmazsan bir daha Minecraft bile oynayamazsın Boralo. O göz bloğunun sende kalacağını mı sanıyorsun Boralo? Sen tam bir aptalsın. O bloğu bana getirmeliydin. Peşine yakından tanıdığım efsaneler takıldı. Göz bloğunu senden birkaç saat içinde alacaklar. Benimle takım olabilirdin. Evreni birlikte kontrol edebilirdik. Ama sen bana ihanet ettin. Bu fotoğrafa iyi bak ve aklını kullan. Hala daha bir şansın var Boralo. Bloğu bana getirmek istersen benimle burada buluşabilirsin.
Yaptıklarımdan çok pişmanım. Türk Minecraft efsanesine asla ihanet etmemeliydim. Evrendeki en güçlü varlık, beni lütfen bağışla. Her şey için üzgünüm. Boralo, salgına yakalandın. Birkaç gün sonra pembe bir flamingoya dönüşeceksin. Seni sevdim. Sana ihanet etmedim. O kitabı almanda yardım ettim. Beni bağışla. Beni lütfen bağışla. Hiçbir zaman seni satmadım. Bana bunu yap. Beni lütfen bağışla. Hiçbir zaman seni satmadım. Bana bunu yap.
Ben okulu çok severim. Ne güzel şeysin sen okul. Boralo okula gelsin. Gelsin ve beni sevsin. Ona hediye aldım. İçimden ölüm çıktı. Yıllar geçse bile seveceğim hep seni Boralo. Burası çok sıkıcı, karanlık ve korkunç Boralo. Beni kurtarmak istediğini biliyorum. Seninle daha yapacak çok işimiz var Boralo. Beni kurtar.
В камине в 6 утра фотография твоя.